Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Güneydoğu'nun en güzel bölgelerinden Gaziantep'ten sesleniyoruz ve Gaziantep bölgesinin en güzel yine bölgelerinden Nizip'teyiz. Nizip bölgesinde mobilyacılık sektöründe faaliyet gösteren Mehmet Bey ile birlikteyiz. Şimdi Mehmet Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte alacağız. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Bu güzel bölgeye hoş bulduk. Gaziantep'i gördüğümüzde zaten her zaman daha iyi oluruz. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
on üç yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz. Bizim iki firmamız var. Hem Veltev Mobilya hem Gala Mobilya olarak. İki ortak olarak çalışıyoruz. Nizip'in en güzide semtlerinden otuz beş metre yol üzerinde her iki mağazamızda. Mobilya anlamında tüm çeşitlerimizle müşterilerimize hizmet veriyoruz.
on üç yıldır mobilyacılık sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz ve şu anda da Nizip'in en güzel bölgelerinde iki adet firmamız var, iki adet mağazamız var ve bu mağazalarımızı e, hizmete sunarken de iki ortak e, bir şekilde hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Peki bu iki mağazada toplamda hangi mobilya çeşitleri bulunuyor?
Yani mobilya sektöründe insanlarımızın ihtiyaç duyabileceği bütün ürünler mağazamızda mevcut. Mesela oturma gruplarından yemek odasına, yatak odasına, genç odasına kadar tüm ürünlerde full çeşitle Nizip halkına hizmet vermekteyiz.
Mobilya grubunda hizmetlerimizi sürdürüyoruz ve dedik ki oturma gruplarımız var, yemek odası çeşitlerimiz var, yatak odası çeşitlerimiz var. Bu çeşitlilikleri öğrenmek istiyorum. Biliyorsunuz her zevk, her tercih farklıdır ya da her bütçe farklıdır. Buradaki ürünler neye göre değişiyor?
Yani mesela normal insanların kendi günlük hayatlarında kullanabileceği oturma gruplarından avantgard tarzı dediğimiz daha çok mesela salon takımları, işte misafirlerimizin oturabileceği takımlarımıza kadar tüm çeşitlerde full olarak hizmet veriyoruz.
Çeşitlilik olarak büyük bir yelpazemiz var ve burada dedik ki oturma gruplarımızdan günlük kullanacağınız oturma gruplarının dışında misafirlerinize sunabileceğiniz, misafir odası için kullanabileceğiniz gruplarımız da var. Peki biliyorsunuz yaz aylarına girdiğimiz bu dönemde e, düğünlerimiz, nişanlarımız biraz daha artmaya başlayacak. Düğün paketlerimiz de var mı?
Yani biliyorsunuz geçen sene pandemi dolayından dolayı düğünlerimiz falan pek olmadı. O yüzden bu sene yaz aylarında düğünlerin çok olacağı için düğün paketlerinde her bütçeye uyacak şekilde full paketlerle hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah düğünlerimizin başlamasını bekliyoruz.
Evet, pandemi döneminde geçen yıl düğün yapamayan herkes ve aynı zamanda bu yıl düğün yapacak herkes bu yıl yaz aylarına girdiğimiz takdirde, yani şu anda da aslında girmiş bulunuyoruz ama iki düğün aslında birleşmiş olacak. Hem geçen yılın düğünleri hem de bu yılın düğünleri bir arada olacağı için siz güzel bir şekilde hazırlandınız ve düğün paketlerinizi arttırdınız. Peki bu düğün paketlerinin içerisinde neler var?
Paketlerimizin içerisinde oturma grupları, yatak odası takımları, misafir odası takımları, yemek odası takımları olarak full. Yani her bütçeye uygun olarak o paketleri biz kendimiz burada dizayn edebiliyoruz. Ya düğün paketlerimizin evlenecek olan insanlarımıza şöyle bir avantajı var. Hani biliyorsunuz evlenirken masraflar daha geniş oluyor. Düğün paketlerimizi aldıkları zaman normal şartlarda oturma grubunu işte yatak odasını ayrı ayrı aldıklarında çok büyük bir rakamlar alacaklarını düğün paketlerinde biz çok avantajlı bir hale çeviriyoruz. İnsanlarımızın minimum seviyede Masraflarını minimum seviyede yapacağı şekilde düğün paketlerini hazırladık.
Bizler şehir dışından mobilya alırken ya da evlerimize bir e, ilçeden diğer ilçeye taşırken bile bu eşyaların taşınma sıkıntısı dolayısıyla bazı tedirginlikler yaşayabiliyoruz. Çünkü özellikle mobilya sektöründeyken e, bu mobilyalar taşıma esnasında çizilme ya da farklı problemler yaşayabiliyorlar. Sizler nakliye aşamasında buna e, bir çözüm sunabiliyor musunuz? Bir garanti kapsamınız var mı nakliyede?
Tabii ki yani Türkiye'nin neresinden olursa olsun insanlar bizim mağazamızdan ürün aldıkları zaman evlerine kuruluncaya kadar bizim garantimizde.
Birçok hizmetiniz var. Hem Türkiye'nin diğer bölgelerine hem de yurt dışına güzel bir şekilde hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmeleri ve faaliyetlerinizi daha rahat bir şekilde görebilmeleri için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Tabii ki günümüzde biliyorsunuz sosyal medyanın önemi çok büyük. Sosyal medyada Facebook, Twitter, Instagram sayfalarında Gala Mobilya olarak insanlar bizi takip edebilirler. Bu hesaplardan insanlar bakıp mobilya çeşitlerimizi, ürünlerimizin detaylarını rahatlıkla görebilirler.
Mobilya sektörüne dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Güzel şehrimize gelip bizlere firmamızı tanıttığınız için. Buradan izleyicilere seslenmek istiyorum. Sizler de bu güzel hizmeti almak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan ürünlerimizi inceleyip ürünlerimizden istediğiniz şehre, istediğiniz ülkeye isteyebilirsiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de evlerinizde kullanacağınız mobilyaların güzel ve konforlu olmasına dikkat ediyorsanız gönül rahatlığıyla Mehmet Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.